Ben yalnız gezerim. Yalnız yaşarım, yalnız ölürüm.
Adın ne kardeş?
Abdülhey.
Ayrılalım.
Tamam abi. Ama severek ayrılalım. Ömrüm boyunca hiç düşünmedim. Hep emir aldım. Ben yetim yurdunda yatarken bana bir el uzandı. Beni oradan çekti çıkardı. Büyüttü, yetiştirdi. Dedi ki sen bu vatanın evladısın. Senin anan da baban da devlet. Bu devlet dediğin kutsal bir varlık. En büyük şeref ona hizmet edip uğrunda ölmek. Ben buna iman ettim. İmanımı korumak için hep üstlerime itaat ettim. Bugün pek üst olarak tanıdığım Polat Alemdar'ı korumak, yanlış yaparsa öldürmek üzere devlet tarafından yanına yerleştirildim. Abi ben devlet için çalışıyorum.
Beni nasıl aldatırsınız?
Seninle alakası yok abi. Ben gidip kimseye sizi ispiyon etmedim. Vazifem de o değildi.
Bana vazifeni söyle.
Abiyi takip etmek.
Satmadım diyorsun.
Memati abi satmadım diyorum. Sana abi diyorum. Abiye abi diyorum. Satmadım.
Dayan Abdülhey. Ölmek yok. Buradan çıkaracağım seni.
Ölmeyeceğim abi. Sen öl diyene kadar ölmeyeceğim.